Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kumsaati Hanem'den sevgiler. Sizlere daha önce konteyner evi, prefabrik evi, ahşap evi, bungalov evleri gösterdik. Bunları çekmeye devam ediyoruz. iki bin yirmi beş yılı içerisindeyiz. Şimdi Mersin'deyiz. Mersin'de Beray Konteyner Prefabrik'e geldik. Buraya telefon açtık, rica ettik gelip çekebilir miyiz diye. Dolayısıyla bu bir reklam e, videosu değil. E, ona göre siz de e, buradaki arkadaşla irtibata geçersiniz. Eğer size uyuyorsa bu prefabriklerden, bu çelik evlerden, konteyner evlerden neyse artık içeriden biraz sonra göreceğiz. Bakıp e, irtibata geçip e, işinize yarayanı alabilirsiniz. Şimdi iki bin yirmi beş yılı içerisindeyiz. E, ev fiyatları nedir? Bunu da arkadaşa soracağız. Aklımıza kalan soruları, sizin aklınızda takılan soruları da sormaya çalışacağız. Sizler de yorumlarda e, sorularınızı sorarsanız e, cevap vermeye çalışırız. Arkadaşlar da, firma sahipleri de yorumlara katılacaktır. Şimdi sözü fazla uzatmadan içeri geçelim bakalım. Bu evler nasıl evlermiş? Hadi başlayalım bakalım. Abi merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun abi. Şimdi biz iki bin yirmi beş yıl içerisindeki e, fiyatları hem merak ediyoruz hem de prefabrik evler, çelik evler, e, ahşap evler, onlara e, gidiyoruz, gör, e, bakıyoruz.
Evet. Evet.
Seyircilerimiz de çok merak ediyor. Özellikle depremden sonra da çok popüler oldu biliyorsunuz. Siz daha iyi bilirsiniz, sektörün içindesiniz.
Evet.
Önce abi bilgi alalım. Burası nedir? E, ne, neler yapıyorsunuz?
Burada konteyner, prefabrik ev, şantiye konteyneri, yaşam alanları, bağ ve bahçeler için uygun olan müşterinin isteğine göre özel imalat. Genellikle özel imalat olarak burada hizmet vermekteyiz.
Şimdi abi bunu mesela ben Van'dan arıyorum sizi, Muğla'dan arıyorum ya da işte Kars'tan nerede arıyorum.
Evet, evet, evet.
Diyorum ki abi böyle böyle bana bir şu kadar boyutta konteyner ev istiyorum. Siz her şey hazır halde.
Her şey hazır halde biz size imalat yapıp gönderiyoruz. Sizin isteğinize göre.
Evet, imalat yeri burası mı abi?
Evet, burası.
E, burada imal ediyorsunuz.
Evet, burada imalat ediyoruz.
Uzunluğu ve yüksekliği belli bir yere gelmesi.
Belli standartlarımız var.
Evet.
Uzunluk üç buçuk Eni üç buçuk metreye geçmiyor. Boyu da on üç metreye geçmek şartıyla, yükseklik de iki elli geçme şartıyla, karayollarına zarar vermemek şartıyla ona göre uygun imalat yapıyoruz.
Tabii gabariye göre. Evet.
Müşteriye bunu izah ediyoruz.
Evet.
Karşılıklı anlaştığımız şekilde gönderiyoruz.
Şimdi bir gezelim müsaadenizle. Hem bakalım hem de biraz sonra size fiyat soracağım.
Tabii ki buyurun. Tabii ki.
Zor da sorularım olacak.
Tabii ki buyurun.
Müsaadenizle abi.
Örnek böyle bir konteynerimiz genellikle şantiyelerde kullanılıyor.
Evet, şantiye konteyneri değil mi abi?
Evet, genellikle şantiyelerde kullanılan bir konteyner tarzı.
Tabii bunun e, bağ evi olacak şekilde değil de şantiye için yapılıyor.
Şantiye.
Buraya banyosunu koymuşsunuz.
Evet.
Tuvaleti burada tek. Burada tabii çalışma masası vesaire.
Çalışma masası, evet.
Bunun bir e, şeyi nedir abi büyüklüğü?
üç metre yedi metre.
üçe yedi.
Evet.
Ampulleri, lambaları, her şey hazır.
Evet.
Olmuş, konmuş şekilde böyle oluyor. Şimdi bu şantiye konteyneri.
Şantiye konteyneri bundan sürekli ve stokta oluyor elimizde.
Evet.
Şantiyede istedikleri anda hiç beklemeden hizmet verebiliyoruz.
Ve gönderiyorsunuz.
Stokta, evet.
Tamam. Diğerlerine bakalım abi. Oo, bu daha farklı bir şeymiş. Evet.
Bu ölçü olarak yine aynı. üç metre yedi metre.
Evet, büyüklüğü aynı.
Evet, büyüklüğü aynı.
Şurada büyük bir cam var.
Evet, büyük bir cam, bunu özel bir imalat bu.
Evet. Güzel.
Diğer tarafında yine arkada duş V C'si var.
Bu daha biraz daha böyle albenisi olan. Oo, burası daha iyiymiş.
Evet.
Çok iyi. Şöyle burada duşu var.
Yine duşu V C'si.
Evet, tuvaleti buraya. Şuraya konmuş şeyleri, malzemeleri, vitrifiyeleri.
Evet.
Burası biraz daha böyle yaşayalım, hadi yaşam alanı olsun gibi.
Burası iki kişilik yaşanabilecek bir alan.
Evet.
Üç kişilik.
Evet.
Küçük aileler için.
Buralara şeyini koymuşsunuz. Bunları falan hep siz imar ediyorsunuz değil mi abi?
Evet. Biz kendimiz imalat ediyoruz.
Buralara imar ediyorsunuz, koyuyorsunuz.
Evet.
Gayet güzel. Yani sadece biz elektriğin suyunu dışarıdan bağlıyoruz, bitiyor.
Tabii ki. İçiyle alakalı hiçbir şey yapmıyorsunuz.
O kadar. Başka bir şey yok.
İçinde sizin isteğinize göre mesela buna özel lamba takılmış. Diğer, diğerinden değişik bir lamba tarzı var bunda.
Evet.
Mutfağa değişik büyük mutfak var.
Projeyi nasıl oluyor abi? Kişi telefonla da oluyor mu bu iş?
Telefonla da oluyor. Buraya da gelip sipariş verebiliyor.
Evet.
Görüntülü arayabiliyor.
Mesela görüntülü aradı sizi, sizle görüşüyor, anlaşıyor.
Evet.
Fiyat konusunda anlaşıyorsunuz.
Evet.
Sonra nakliye süreci nasıl oluyor?
Nakliye sürecini biz bazı müşterilerin kendi nakliyesi imkanı oluyor. Kendisi uyguluyor. Yoksa biz diyoruz ki nakliyesi ücretini söylüyoruz.
Evet.
Kendisi indirdiğinde ücretini nakliye ödüyor.
Ödüyor.
Evet.
Peki garantili mi? Şöyle.
Garantili.
Heh.
Evet. Hepsi garantili.
Mesela gittim, üst taraf akmaya başladı.
Garantili.
Garantili değil mi?
Garantili. Kesinlikle öyle şey yok. Aldın gittin yok.
Evet, devam ediyorsunuz.
Garantili.
Anladım.
Bizim kendi verdiğimiz bütün ürünlerin arkasındayız hepsinin.
Peki garanti süresini soracaklardı şimdi yorumda.
Şimdi garanti süresi <clears throat> kullanmadığı şeyde atıyorum bunlara şey kurmazsa güneş enerjisi üzerine koymayacak.
Evet.
Ondan sonra klima takmayacak. Bu tür şeyler minimum beş yıl.
beş onlar yapmazsa ama onlar da bir ihtiyaç.
beş yıl. Yapmazsa minimum dedim.
Onları yan tarafa koyabilir. Üstüne değil, değil mi?
Onu söylüyoruz biz kendisine. Söylüyoruz. Biz müşteriyi bilgilendiriyoruz.
E, beş yıl boyunca garantiniz altında mı?
Garantili, evet garantili.
Bir şey olursa siz yapıyorsunuz.
Bir şey olursa biz hizmet vereceğiz.
Evet, çok güzel.
Ve veriyoruz da sürekli.
Öyle mi? Evet, çok.
Oluyor, bazen oluyor, ister istemez oluyor ama hizmeti veriyoruz.
E, zaten muhtemelen yorumlarda arkadaşlar gelip söyleyeceklerdir.
Evet.
Buradan aldım, şöyle oldu, böyle oldu diye söyleyeceklerdir.
Evet, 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 evet.
Gezmeye devam edelim abi. Çok e, şey var.
Edelim.
Buradaki ne abi?
Bu değişik bir proje.
Evet.
Yine ev tarzı. Yine bir müşterimizin bir tanesinin bu hazır. Zeminini hazırlayacak şu anda. Su basmanını götürecek.
Oo. Abi şöyle, bu var ya bildiğiniz hani yaylaya götür, bahçeye götür, bağa götür.
Bu yayla evi, evet.
Evet, direkt öyleymiş. Çok iyi.
Bu çok satılan bir ürün bu ürün.
Evet evet, çok güzelmiş. Bir bakalım. Abi bu çok özel.
Bu sekiz metre yirmi dört metre. Pardon. üçe sekiz yirmi dört metrekare olan bir ürün bu.
Evet. Buyurun abi.
Şurası duşu V C'si yine.
Buraya konmuş.
Evet, yirmi dört metrekare o bir ürün.
Ortada. Çok güzel.
Evet. Burada bir tane odası var.
Evet. Buraya lambayı yine öyle yapılmış.
Evet.
Prizleri buraya konmuş. Bu hazır mı abi şu anda?
Hazır. Buna mutfak dolap takılacak.
Hazır, bitti. Evet, mutfak dolabı takıp bitirecek.
İsterse o odaya, isterse bu odaya.
Hı hı.
Müşterinin su giderine göre diğer yerde yerini ayarladığından sonra mutfak dolabına takacağız.
Hmm.
Yine oradaki büyük mutfaktan olacak bu da.
Ya burası iki oda değil mi abi?
Evet, evet. bir artı bir dediğimiz sistem bu.
Büyük. Evet, büyük.
Büyüğü.
Evet. Büyük pencereler yapılmış.
Evet.
Daha ferah.
Evet.
Bir tarafına mutfak koyacaksınız.
Evet.
Peki ben şöyle yapabilir miyim? Bunu biraz daha büyütebilir miyim?
Evet, büyütebilirsiniz.
En büyüğü bu mu? Büyüttüm.
Büyütebilirsiniz.
Büyüttüm bunu.
Evet.
Böyle Amerikan mutfak gibi yapabilir miyim?
Yapabilirsiniz.
Yaptım. Bir de ayrıyeten bir oda daha koydum.
Yapabilirsiniz, evet.
Evet, güzelmiş. Evet.
Yapabilirsiniz.
Oo. Abi arkası da mı var?
Evet.
Öyle mi?
Evet. Burası üç artı bir.
Hayda.
Müşteri bizden üç artı bir elli metrekare istiyor. yüz metrekare istiyor. Bazen telefonla geliyor buraya. Bunda duvar kaybı olmadığı için elli metrekare işini gayet görüyor, gidiyor. Duvar, hiç duvar kaybı yok.
Tabii doğru. Mesela biz kendimiz dışarıda yaptırdığımız zaman bir otuz kırk santim duvar şeyi var değil mi?
Daha fazla.
Daha mı fazla oluyor?
Örnek oturduğumuz yüz yirmi metrekare dairede yangın merdiveni var.
Evet. Aha.
Asansör, normal merdiven.
Doğru. Hol. Bilmem. Tabii.
Evet, bunların hepsini şeyden sayıyor. Metrekareden saydığı için oradaki evler insana çok böyle küçük geliyor.
Metrekareden sayıyor.
Metrekare baktığı zaman.
Doğru.
Bizim birçok müşterimiz seksen metrekare istiyor. Yanıma geliyor ben buraya. Telefonla görüşüyoruz. seksen metrekare, seksen metrekare. Buraya geliyor. elli metrekare, kırk metrekare. Bu bana yeter deyip İhtiyacını görebiliyor burada.
Şimdi <clears throat> abi bu elli metrekare mi?
Evet.
Abi bu gerçekten, yani gerçekten bir bakın şöyle bir adımlayayım. bir, iki, üç, dört, ya dört adım.
Buraya yüz seksen iki metre yatak odası tasarlanmış. Standart.
Öyle mi? Çok,
Yatak ve artı dolap. O şekilde tasarlanmış burası.
çok iyi ya, çok beğendim.
Evet.
Tavan ne abi?
Ahşap.
Ahşap yaptınız.
Evet.
Ahşap. Güzel. Buranın, ben bir kere konteyner bir yere gittim. Konteynerde kaldım.
Evet.
Birkaç günlüğüne bu deprem zamanında.
Evet. Evet.
E, abi çok soğuk ve çok sıcak oluyordu. Yani konteyner direkt koymuşlar. İçinde hiçbir şey yok. Buz gibi havada çok soğuk.
Evet.
Sıcak havada içinde duramazsın. Öyleydi yani.
Konteyneri sacdan olursa çok soğuk olur konteynerler. Sandviç panel olursa da kesinlikle soğuk olmaz, sıcak olmaz.
Evet.
Bunlar yüzde yüz ses ve ısı yalıtımlı sandviç panel.
Peki bu abi iç-, içerisine soba koyabilir miyiz?
Poliüretan. Kurabilirsiniz, evet. Birçok müşterimize buradan sobayı biz kendimiz kuruyoruz.
Öyle mi?
Tabii ki.
Peki.
Bacasını açıyoruz, kuruyoruz.
Abi gezelim o zaman. He- heyecan verici olmaya başladı burası.
Evet. Burası duş ve C, buraya duş, duş, buraya duşakabin gelecek.
Evet.
Duş teknesi, duşakabin gelecek buraya.
Hı hı.
Duş ve C'si. Bu oda yine aynı büyüklükte. Diğer odayla aynı büyüklükte burası.
Hmm. Ya az önce gördüğümüz yerle aynı değil mi büyüklüğü?
Yan odayla bir, aynı büyüklükte. Evet.
Pencerelerin falan kalitesi çok güzel bak. Ee, şey de hoşuma gitti.
Evet.
Yerler de hoşuma gitti. Tavanın görüntüsü de güzel.
Evet.
Lambanın şeyi, duruşu. Yani
Kaliteden asla ödün vermiyorum.
e, zaten belli oluyor.
İşçilik ve kalitelik.
Belli oluyor.
Kesinlikle ödün vermiyorum.
Belli oluyor. Abi ha şunu mu diyorsunuz? Şunu da görmüş olduk. Evet evet evet.
Evet, evet.
Bunu da, bunu da görmüş olduk.
yüzde yüz ses ve ısı yalıtımlı bu.
Bakın kalınlığını görün. Şöyle yapalım.
Evet. beş santim.
Şöyle görün. beş santim değil mi kalınlığı?
Evet, beş santim.
Hmm.
Bu iki parçada gidecek.
Evet.
Gittiği yerde buraya kapanıyor.
Kapatacaksınız.
Pervazlarıyla evet biliyor. İki parçada gidecek burası.
Evet, şurayı kapatacak, tam yapışıyor mu abi burası?
Evet. Evet, yapışıyor.
Yapışıyor, tam oluyor değil mi?
Yapışıyor. Mutfak dolaplarım tamamen M D F. Sunta falan yok hiçbirinde.
Evet.
Bunlar da garantili.
Çok güzel. Ya bu, bu burası çok hoşuma gitti.
Evet.
Şaşırdım gerçekten. Burayla ilgili şimdi fiyatı burada soracağım abi size.
Evet.
Tamam mı? Şurada bakalım, burası da mı?
Burası yine bir küçük oda.
Burası da oda. <clears throat> Ya bura ailenin oturabileceği şekilde olmuş. elli metrekare diyorsunuz.
Evet.
Ve e, burası beni heyecanlandırdı.
Evet.
Yani videoda aksiyon olsun diye söylemiyorum.
Evet.
Gerçekten heyecanlandırdı. Hatta Çamlıyayla'da benim bir yerim var.
Evet.
Daha önce almıştık bizim babamlar şey zamanında.
Hı hı.
Şimdi oraya bir ne yaptıracağız diye düşündük.
Evet.
Ev fiyatları saçma sapan bir hal almış.
Evet. Maalesef.
Betonarme yaptıracağız, ustaları bulmak kolay değil.
Maalesef öyle.
İşte depremden dolayı biliyorsunuz, piyasayı siz daha iyi biliyorsunuz.
Evet, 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 evet.
İnsanlar böyle daha e, hafif yapılara gittikçe arz talep olayıyla da saçma sapan bir hal almış. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Evet.
Bundaki genel özellik alçı yok, sıva yok, ısınma sorunu yok, soğutma sorunu yok. elli metrekare buna, buna bir tane on ikilik klima takın, ısının. Veya küçük bir soba kurun, her ısıtsın bütün odaları. Öyle bir özelliği var bunun. Paslanmaz, çürümez.
Evet, yani çok iyi, çok güzel.
Evet.
Şimdi abi fiyat konusunu çok merak ediyoruz.
Evet.
Ben de çok merak ediyorum.
Evet.
Çünkü bizler, ben video yaptığım zaman bazı arkadaşlarımız, hocalarımız diyor ki fiyatı söylemeyelim.
Evet.
Çünkü üç ay beş ay geçer aradan. Ee, sıkıntı olur, fiyatla ilgili problem olmasın diyor. Yorumlarda da çok eleştiriliyor bu konu. Yani devlet sırrı değil, niye söylemiyorlar?
Evet. Tabii ki değil. Tabii ki değil.
Şimdi biz Şubat diye düşünelim değil mi? iki bin yirmi beş Şubat ayı diye düşünelim.
Evet, evet. Evet, evet.
Şimdi bu ev elli metrekare. Bütün her yerin metrekare fiyatı aynı mıdır? Yani mesela yirmi metrekare atıyorum metrekaresi bir lira, yirmi metrekare yirmi lira, elli metrekare elli lira mıdır? İçine yaptığınız hariç.
Evet.
Öyle midir yoksa e, farklı bir fiyat politikanız mı var?
Değil. Bu ev metrekare fiyatı şu anda on bin T L. Bu ev şu anda beş yüz bin lira.
beş yüz lira mı burası?
Evet, beş yüz bin lira bu ev.
Bunlar falan dahil mi?
Her şey dahil.
beş yüz bin lira.
beş yüz bin lira bu ev. Bu içinde görmüş olduğunuz her şey beş yüz bin lira. Artı nakliye, nereye gidecekse artı nakliye, en uygun şekilde nakliye ayarlıyorum. Montaj ücretsiz.
Ücretsiz montaj yapıyorsunuz.
Evet, ücretsiz montaj.
Metrekaresi on bin lira.
Evet.
Burası beş yüz bin lira.
Evet, evet.
Burası elli metrekare üç artı bir burası.
Evet.
Her şey hazır şekilde.
Hazır.
Vitrifiyeleri, işte şeyleri falan, kablolar döşenmiş, elektrik, su, her şey hazır.
Hepsi, her şey hazır. Her şey hazır.
Nakliye parasını müşteri veriyor.
Evet.
Siz ücretsiz montaj yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Ve diyorsunuz ki eğer üzerine dediğim şeyleri kurmazsanız beş yıl garanti veriyor.
Evet. Minimum beş yıl garantili.
Minimum.
Evet. Ve nerede olduğu önemli değil. Hangi şehirde olduğu önemli değil.
A evet. Abi şimdi video girişinde dedim ki bu bir reklam videosu değil. Yani reklam şöyle, mesela Instagram'a vesaireye reklam veriyorlar ya, para verip.
Evet.
Bu bir reklam videosu değil.
Evet, evet, evet.
Ben size ulaştım.
Evet, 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 evet.
Sizden rica ettim. Yani dolayısıyla ben burayı bilmiyorum.
Evet.
Yani müşteriler, sizin arkadaşlar sizle irtibata geçerler. Beni burası heyecanlandırdı.
Evet.
İlk girdiğim yer şantiye, beni çok ilgilendirmiyor.
Evet.
Oturacağım kişi olarak söylüyorum ama burası başka bir şey oldu şimdi. Başka bir boyut oldu.
Evet. Biz bundan çok yapıyoruz. Bu model bizim çok tutuluyor.
Evet yani
Yayla evlerinde olsun, çarşı merkezinde ikinci kata, üçüncü kata olsun, insanlar çok bundan koyuyorlar.
evet yani peki abi buna su basmanı gerekiyor mu?
Çok tutuluyor. Gerekiyor.
Su basmanı yapıyoruz.
Evet.
Mesela adı, e, şahıs diyor ki ben buraya normal projeyi çizdiriyor mu buraya? Yani pro, projeye gerek yok.
Gerek yok projeye. Yok, projeye gerek yok bunda. Evet, projesiz bu.
Projesiz yapılıyor.
Peki bu normal ev mi? Yani belediye ne işin var kardeşim sen oraya ev yaptın demez mi?
Belediye onu demiyor buna. Buna seyyar gözüktüğü için, seyyar olduğu için istediği zaman adam bunu buradan kaldırıp başka taşıyabiliyor.
Ha, konteyner olduğu için bir ev şeyi yok.
Evet. Evet, evet, evet.
Anladım.
Evet.
Tamam, o daha iyiymiş.
Evet, öyle bir şahit yok. Artı elektrik su abone olması gerektiğinde biz yardımcı oluyoruz.
Çok güzelmiş. Evet.
Tarlasına, bağında, bahçesinde atıyorum işte elektrik yok, su yok.
Ha, evet.
Biz yardımcı oluyoruz ona.
Nasıl oluyor mesela abi?
Basit, bunun projeleri basit. Proje bunda var ama inşaat gibi değil.
Hı.
Basit proje. Mimar çiziyor inşa- basit bir şekilde. Ondan sonra belediyeye veriliyor. Belediye de T D Ş yazı yazıyor. Elektrik su abonesini alabiliyor.
Çok iyi. Sadece su basmanı yapıyor arkadaşlar.
Evet.
Bitiyor su basmanı. Ondan sonra siz kendiniz montaj ediyorsunuz.
Evet. Evet, montaj bize ait.
Sadece nakliyeyi müşteri veriyor. Çok iyi.
Evet, evet.
Abi neydi iletişiminiz ya? Bir...
Efendim?
Nereydi burası?
Baray Prefabrik Konteyner.
Baray, Mersin'de değil mi?
Evet, Mersin. Evet, Mersin.
Telefonunuz, telefonunuz neydi abi? Kaçtı telefonu?
beş otuz iki dört yüz on üç altmış bir yirmi üç.
Hı hı. Tamam. Her yerden sizi arayacaklar, görüşecekler. Instagram adresiniz var mı?
Evet.
O da ne o ad?
O da Baray Konteyner Prefabrik.
Evet, Baray Konteyner Prefabrik.
Evet.
Şimdi gezelim abi. Heyecandan devam edelim, olur mu?
Ben bundan şehir dışına çok gönderdim.
Evet. Yok.
Ya hala gönderiyorum.
Yani bu zaten abi çok güzel. beş yüz bin liraya ev yaptırıyorsunuz ya.
Şu örnek çelik kapıya gelin size.
Evet.
Normalde bütün çelik kapılar dışı M D F'dir.
Evet.
Evdekiler. En kalitesi M D F'dir. Bunlar saç.
Hı hı.
Bunları ben özel ürettiriyorum kendim. Saç.
Abi burada bunlar kendiniz mi yapıyorsunuz bunları?
Yok, bunu özel çelik kapıcıya kendim üretiyorum bunu.
Kendiniz yaptırıyorsunuz.
Evet.
Peki, peki şu pencereler falan güvenlikli mi abi?
Saçları özel üretiyorum bunları.
Yani açılmaz değil mi böyle?
Açılmaz. Zaten biz buna müşterinin isteğine göre korkuluk yapıyoruz.
Bunu. Dışarıdan. Evet.
Hep böyle kalmıyor. Evet.
Peki ben şimdi aklıma geldi. <clears throat> Abi ben balkonsuz yapamam ya. Buraya böyle bir demirden bir şey yaptırabilir miyim size?
Yaptırabilirsiniz.
Ya balkon gibi böyle üstü
Genelde yüzde seksen söyleyeyim size. Su basmanlı mesela bu evi buraya kadar geldi ya. Adam iki metre üç metre betonu uzun döküyoruz.
fazla attı.
Evet, uzun döküyoruz.
Hı hı, doğru.
Önüne teras yapıyoruz.
Heh, siz indiriyorsunuz değil mi?
Teras.
Terası oluyor evi.
Tabii ki tabii ki tabii ki teras. Teras.
Prefabrik evi teraslı.
Evet.
Çok ya güzel.
Teras. Vatandaş burada mangalını yapıyor. Güneşleniyor, çayını içiyor, kahvesini içiyor.
Abi bugün elli metrekare betonarme ev bir milyon lira. Minimum.
Çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Çıkmaz.
Ciddi misin? İçimi kararttın ha.
Ciddi söylüyorum çık çıkmaz. Ciddi söylüyorum çıkmaz.
İçimi kararttın abi.
Evet, çıkmaz.
<laughs> Hadi öbürlerine bakalım. <laughs> Bu, bu kaç metrekare abi?
Bu yirmi bir metrekare. Bu genelde şantiyelerde kullanılan
Hı hı. Şantiye.
şantiye konteyner dediğimiz Şantiyede bu çok kullanılıyor bu konteynerlarda.
Hı hı. Aa, bu daha güzelmiş. İlk girdiğimiz ev biraz sadeydi ama bu böyle iki odalı.
Evet, evet. Evet, evet. Evet. Evet.
Hani şantiye evet ama ben bunu normal bağ evime de koyabilirim.
Koyabiliyorlar.
Yani tabii koyarım yani.
Bağ evi, bahçe evi, yayla evi. Tabii ki.
Ne olacak şu abi? Zaten yaylalarda, bağlarda biliyorsunuz evde vakit fazla geçirilmiyor.
Evet.
Hep dışarıda vakit geçiriliyor.
Evet, evet, evet.
Gel evinde yemeğini ye, otur yat.
Evet.
Televizyonunu seyret. Yine buraya e, koymuşsun.
Vatandaşımız buna bütçesine göre bunu da ele göre kullanabiliyor.
Mesela bu ne kadar abi? Kaç lira bu?
Bu yüz yirmi bin lira.
yüz yirmi bin lira mı?
Evet. Ciddiyim.
Ciddi misiniz?
Evet, ciddiyim. Bu da yüz yirmi bin lira.
yüz yirmi. Devam edelim abi.
Devam edelim.
İki katlı proje değil mi bu?
Evet, iki katlı.
Peki nasıl olacak?
Bura giriş.
Giriş bu taraf.
Alt bina.
Evet, şurası. Ha.
Bunu henüz daha bitirmemişim.
Ha, devam ediyorsunuz.
Evet, burası, burada üç tane masa olacak. Giriş.
Hmm.
Muhasebe. İkinci katta yine
Abi şimdi ben az önce gördüğüm ev vardı elli metrekare.
isteğe göre. Evet.
Ben onu dubleks yaptırabilirim değil mi?
Tabii ki yaptırabilirsiniz.
yüz metrekare olur.
Yaptırabilirsiniz, evet.
Peki üst tarafa teras koydurabilir miyim?
Yaptırabilirsiniz, evet. Bizim imalatımızın yüzde doksan olarak kesinlikle hepsi özel imalattır.
Evet.
Müşteri isteğine göre.
Yani benim, mesela ben Türkiye'de tek kendim çizdiğim bir evi yapabilirsiniz bana değil mi?
Yapabilirim, evet. Yapabilirim.
İyi, çok güzel. Bu, e, bunu da iki katlı yapacaksınız.
Evet, iki katlı.
Üstüne koyacaksınız. Tabii mont şeye gerek yok zaten.
Evet. İki katlı bu da.
İki katlı olacak.
Yayla evi, küçük şantiye konteyner olarak kullanılabilen stoklarımız da bunlar da yine.
Bu kaç metrekare abi?
yirmi bir metrekare.
yirmi bir metrekare.
Evet.
Girişte tabii kamerayı açmadan önce konuşmuştuk. Siz dediniz ki müşteriyle irtibata geçiyoruz. Elimize hazırsa hemen hemen gönderiyorum.
Evet.
Hiç beklemiyoruz değil mi?
Stok sahamız çok geniş.
Evet.
Burası imalat ve stok sahası. Ayrıca bir stok sahamız daha var.
Yani bir yer daha var.
Bura hariç, evet.
<clears throat> Burası burada.
Burası yine elli metrekare.
Evet.
Az önce gezdiğimiz büyük evin aynısı.
Aynısı mı?
Evet. Bunu
Değişiklik var mı abi burada? Ya benim
stok olarak bunu yapmışım yine elimde.
abi benim çok hoşuma gitti.
Burayı bitirmedim. Özellikle bazı müşteriler bunu genelde istedikleri burayı tamamen salon mutfak istiyorlar.
He.
Burayı böldürmek istemiyor.
Az önce dedim Amerikan mutfak gibi. Salon mutfak oluyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet.
Yine mutfak orası olacak.
Hı hı.
Burası tamamen salon mutfak.
Hmm, çok iyi.
Evet.
Yine aynı iki tane oda var. Bir tane içeride şey var.
Evet.
Çok güzel.
O yüzden bunu bölmemişim. Müşterinin isteğine göre bunu böleceğim.
Yapacaksınız. Bunun müşterisi hazır değil değil mi şu anda?
Yok, hazır değil bu şu anda müşterisi.
Belki de biz oluruz, belli olmaz.
Bunun müşterisi hazır değil. Bir tane klozet, bir tane alaturka.
Ha bunu evet.
Evet, seyyar V C.
Evet çok iyi ya.
Bunun metrekaresi on üç bin lira.
Onun tabii şeyler, tuvaletleri vesaire detay var.
Detay çok bunda. Örnek bunu müşteri böyle istemiş bak.
Evet. He oradan da.
Oradaki aynı şey.
Burada.
Hmm, buradan da giriliyor.
Evet.
Ha, iki, iki taraflı.
Evet, evet.
Duş bu taraf. Burası duş değil mi?
Duş değil.
Burası ha, tuvalet.
Burada aynı. İki tane W C, bir Alaturka, bir Franka.
İki tane ayrı ayrı.
Evet.
Anladım. Anladım.
Burası bayan.
Anladım. Tamam, çok güzel.
Diğer taraf bay.
Tamam, çok iyi.
Kapılar da böyle ayırmış müşteri.
Hmm.
Bayla bayan ayrı olsun diye.
Ayırmış. Çok güzel olmuş.
Bu da şantiyeye giden bir konteyner yine.
Evet.
Müşteri çelik kapı istemiş normalde buna da.
Evet, evet.
Yine takmışız.
Çelik kapılar güzel olmuş abi. Çok güzel olmuş ya.
Evet.
Ha, bu kaç metre? Standart mıydı abi?
Bu standart yediye üç.
yediye üçü değil mi?
Şantiye konteyneri yine bu da.
Şantiye konteyneri.
Evet.
Yani gayet güzel ya. Çok hoşuma gitti abi. Yani bu kadar böyle beklemiyordum.
Evet.
Özellikle o elli metrekarelik evler ve yaşam alanları beni biraz böyle ne oluyor ya hani bu, bu sektör nereye gidiyor'a döndürdü.
Evet. Evet.
Her gittiğim yerde bir şaşırıyorum aslında ama burada en çok burada şaşırdım.
Evet.
Böyle beklemiyordum. Böyle bazen Instagram'da falan denk geliyor ya, konteyner evler taşıyorlar vesaire.
Evet.
Biz de yapıyoruz kanalımızda ama ben bu böyle evleri çekmemiştim.
Evet.
Konteyner evleri ilk defa çekiyorum.
Evet.
Daha önce bungalov, işte ahşap evler, prefabrik evler, onlara gitmiştik.
Evet.
Bu birazcık beni şaşırttı. Yani ciddi şekilde bütçe dostu gerçekten.
Evet. Bunlar fiyat olarak çok uygun.
Evet, bütçe dostu.
Fiyat olarak çok uygun.
Yani on bin, dün bir yere gittik on iki bin beş yüz dedi metrekaresine ama bu biraz daha böyle farklı bir yapıya sahip.
Evet. Evet.
Ya burada her bütçeye uygun e, ev yapabiliyorsunuz değil mi? Mesela ben ben çizdim kırk metre.
Evet.
Oo, bu o ne abi? Arka taraftan mı var?
Burası da biraz daha küçük. kırk iki metrekare.
Burası da mı var?
Evet, orası da var. Yine aynı o büyük mutfak iki buçuk metre.
Şimdi şöyle düşünelim. Buraya koyduk mutfağı, malzememizi şuraya koyduk.
Evet.
E, masamızı vesairemizi.
Evet.
Televizyonumuzu bu tarafa, televizyon sehpamızı vesaire ya da koltuğumuzu koyduk buraya.
Evet.
Burası bizim bir salon mutfağımız oldu.
Salonla mutfak bir.
Mutfak bir oldu.
Evet.
Burada ne var abi bu tarafta?
Burada iki tane küçük yatak odamız var yine.
İki tane küçük. Burası kırk metrekare mi?
Evet. Şaşırtıyor değil mi insanları böyle bakınca?
Şaşırdım vallahi, harbiden şaşırdım.
Evet. Gayet bir yatak odası. Çocuk odası gibi yani evdeki büyük, diğer beton evdeki çocuk odaları kadar büyük bir yatak odası var.
Gerçekten şaşırdım. Burası büyük, doğru.
Büyük.
İki yatak odası var burada. Burada da var. kırk metrekare.
Evet.
Ve buranın fiyatını alalım mı?
Burası üç yüz bin T L.
üç yüz bin.
Evet. Burası üç yüz bin T L.
Çok güzel. Abi su basmanı üç yüz bin lira ya.
Aynen öyle maalesef.
Yani şöyle beton yapıyorsunuz ya, su basmanı üç yüz bin lira abi ya.
Evet, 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 evet.
Şaşırdık ve mutlu olduk. İyi ki buraya gelmişiz. Abi konteyner evleri geldik, gördük, gezdik.
Evet.
Çok hoşumuza gitti gerçekten.
Evet.
Teşekkür ederiz ilginizden dolayı da.
Rica ederim.
Söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey varsa şey yapalım.
Söyleyeceğim Ürünlerimiz hepsi garantili. Sattığımız ürünler arkasında hepsine garanti veriyoruz. Ürünlerde istediklerine beklemek yok. Stok sahamızda hepsi mevcuttur.
Abi çok özür dilerim ya. Burada aklıma bir şey geldi. Ya benim şimdi param yok.
Evet.
İki taksit yapsak olur mu?
Olur.
Öyle oluyor mu?
Taksit imkanlarımız var.
Kredi kartına taksit oluyor mu?
Evet, imkanlarımız var taksit.
Peki vade farkı oluyor mu?
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet, olmuyor.
Peşin fiyatına yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Kaç taksit yapıyorsun abi?
beş, dört, altı.
Yapıyorsunuz.
Evet, yapıyorum.
Daha ne olsun ya?
<laughs> Daha ne yapayım ben insanlara?
<laughs> Daha ne olsun, daha ne yapayım?
Evet, evet.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim.
Daha ne yapayım?
Çok sağ olun abi, sizin elinizi sıkmak istiyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.
İyi bakın. Siz de Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere abi. Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Sevgili dostlar, özetle çok güzel bir yere geldik ve bu evleri gezdik. Konteyner evler böyle beklemiyordum. Çok, bence çok güzel bütçe dostu evler. Yani eğer böyle bir e, prefabrik ev yaptırıp da e, ona para veremeyecek durumdaysanız eğer, ya da betonarme ev yaptırıp işte betonarme ustasıyla uğraşmayayım, zaten o kadar param yok diyorsanız böyle evleri tercih edebilirsiniz. Zaten burada da iyi ki de gelmişiz dediğimiz bir yer oldu burası. Kalitesine bakarsınız. Benim gördüğüm kadarıyla gayet güzel. Tabii ki siz kendinize bakın, görün, araştırın. Göreceksiniz de zaten. Eğer bu konuda bir araştırma yapıyorsanız zaten kalite farklarını da siz kendiniz değerlendirirsiniz. Bütçe dostu, metrekaresi on bin lira, yani elli metrekarelik bir evi beş yüz bin liraya beş taksitle alabiliyorsunuz. beş yılda garantili diyor arkadaşımız, abimiz. Bence değerlendirilebilecek bir ev bu evler. Buralara iyi ki de gelmişiz. Biz böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Sizler de bizleri takip ederek böyle buna benzer videoları görebilirsiniz kanalımızda. Kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Kumsaati Hanem'de kalın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.